Efendim, bültenimize ilk olarak Odunpazarı Kent Konseyi tarafından düzenlenen derinleşen sığınmacı ve göç sorunu söyleşisiyle başlıyoruz. Sığınmacı sorununun geniş bir şekilde ele alındığı söyleşiye konuşmacı olarak katılan TÜRKSAM Başkanı Doktor Sinan Oğan sığınmacı sorununun milli bir mesele olduğunu söyledi. Söyleşiden görüntüler geliyor ekranlarınıza. Odunpazarı Kent Konseyi tarafından TÜRKSAM Başkanı Doktor Sinan Oğan'ın konuşmacı olarak katıldığı derinleşen sığınmacı ve göç sorunu konulu söyleşi düzenlendi. Hasan Polatkan Kültür Merkezi'nde düzenlenen söyleşide sığınmacı sorununa ilişkin çözüm önerileri konuşuldu. Söyleşinin açılış konuşmasını yapan Odunpazarı Kent Konseyi Başkanı İsmail Kumru, kent konseyleri olarak yerelde yaşanan sorunlara eğildiklerini ve çözüm için çalıştıklarını söyledi. Sığınmacı sorununun her geçen gün arttığına dikkat çeken Kumru konuşmasını şöyle sürdürdü.
Ülke olarak devletin ekonomisi zorlarken şehirlerde gerçekten sosyolojik sorunları da derinleştirmeye başladığını görüyoruz.
Daha sonra TÜRKSAM Başkanı Sinan Oğan konuştu.
Sınırı namus biliyorsak kimse kusura bakmasın, namusumuza sahip çıkmamız lazım.
Sığınmacı sorununun milli bir mesele olduğunu belirten Oğan, Türkiye'nin geri dönüş stratejisi izlemesi gerektiğini söyledi.
Göç olgusuyla, stratejik göç mühendisliğiyle karşı karşıyadır. O sebeple de her şehrin, her ilçenin bu meseleye eğilmesi ve bu meseleyi enine boyuna tartışması.